Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hanımlar bu güzel tülbentime çıtı pıtı yeni bir model hazırlayacağım. Kendimce tasarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım, modelime başlayayım. Evet hanımlar, bu şekilde alt zürafamı hazırladım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Şöyle ilk zürafamdan sabitliyorum. Şöyle şöyle 3 tane zürafa hazırlayacağım. Şöyle tuttum. Şöyle ilkine geri dönüyorum ve sayımı 1'e düşüreceğim. Şöyle hanımlar, sayımı 1'e düşürdüm. Hemen tepesine sabitliyorum. Burada bir tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar, hemen döndürdüm. Şöyle tam üstünü geçecek şekilde tekrardan tepedeki yuvama sabitliyorum. Geri döndüm. Tekrar yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Şöyle hanımlar. Buraya değil de hanımlar, şu kayamın ilk sırasının bittiği zürafasına. Şuraya. Buraya şöyle sabitledim. Ve tekrar 3 tane zürafa hazırlıyorum. Şöyle hanımlar, ben şu kayamdan hızlıca 2 tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle 3 tane hazırladım. Tekrardan 3 tane boş zürafa geçiyorum.
Burada hanımlar yine aynı işlemi yapıyorum. Bu kaya hanımlar modelimi hazırlayacağım kaya. Şöyle arasına 3 tane boş kaya geçtim. Buraya da modelimi hazırlayacağım. Şöyle yine aynı şekilde bir tane pırpır ters çevirdim. Tekrar ön yüzüne 3 sıra dönmüş olduk hanımlar. Pırpırla beraber sayarsak 3 sıra dönmüş olduk. Şöyle hanımlar. Tekrar bunun içinden tepesine sabitleyeceğim. Şöyle tam orta değil de birazcık şöyle kenara doğru. Buraya orta ayarda şöyle hanımlar çok uzun olmayacak şekilde 3 tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle 3 tane pırpırımı hazırladım. Tekrardan yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Yine aynı şekilde şöyle göstereyim. Şuradan geçip sabitliyorum. Tekrardan 3 tane kaya ara model için hazırlayacağım. Yine aynı şekilde burada bir tane pırpır. Sadece bir sıra döndürüyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle hanımlar dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Ara yolu bu şekilde ilerleyecek. 3 tane kaya, sonrasında motifimi hazırlamak için modeli hazırlayacağım. Hemen şöyle hanımlar sarı ipimi iğnemi alayım.
Evet hanımlar, sarı ipimi yine aldım. Şu en ortadaki pırpır hanımlar bir nakış hazırlayacağım. Hemen şöyle sabitliyorum. Buraya şöyle bir tane pırpır. Hemen buradan keseyim. Evet hanımlar, şöyle bordo ipimi iğneme aldım. Şöyle pırpırımın içinden sabitliyorum. Şöyle bir keloğlan yapar gibi üstünden geçiyorum. Tekrar bu taraftan hanımlar şöyle pırpırımın içinden geçip sabitledim. Bu şekilde. Şöyle tekrardan bir sıra dönüyorum. Şöyle tekrardan pırpırımın içinden geçip sabitliyorum buraya. Ve şöyle hanımlar, burada yuvamın içinden şöyle sık iğnelerle dolduracağım. Evet hanımlar, tam tepeye kadar şöyle doldurdum. Burada 3 tane pırpır hazırlayacağım. Pırpırın boyutunu şimdi göstereceğim. Bu boyda hanımlar. Şöyle çok büyük hazırlamayın. Tekrardan bu kenarı da sık iğnelerle dolduruyorum. Şöyle hanımlar doldurdum. Hemen şöyle tekrardan pırpırımın içine şöyle son olarak sabitliyorum. Ve buradan kesim hanımlar, şöyle yeşil ipimi iğneme alayım. Evet, şöyle yeşil ipimi aldım. Hemen şu kenardaki pırpırlara bir nakışı var hanımlar. Onu da göstereyim. Bu şekilde.
Hemen bir tane küçük pırpır tepesine sabitliyorum. Bu kadar. Hemen şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi arkadan aldım. Sonrasında bu fazla ipleri keseceğim hanımlar. Şöyle bunu da bir tane pırpır tepesine sabitliyorum. Bu kadar. Bu şekilde hanımlar. Hemen ben modelimi önceden hazırlamıştım. Onu göstereyim. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Şöyle hanımlar, arka kısmı da bu şekilde. Şöyle tutayım, ekran görüntüsü almak isteyen olursa şu şekilde çekebilirsiniz. Evet hanımlar, hemen şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Çıtı pıtı zarif bir model oldu hanımlar. Tasarım bana ait. Şöyle yakından. Bu şekilde. Hemen bu yeni modele bir fiyat da vereyim. Şöyle hanımlar. Bu sıklıkta hanımlar hazırlarsanız, işçiliğiniz de düzgünse 800 TL'den başlayabilirsiniz. Yapabilirsiniz hanımlar. İşçiliğinize göre hanımlar fiyatı artırabilir, düşürebilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.